Biz yan taraftaki sitede oturuyoruz. Böyle birkaç arkadaş şöyle oturmuş şey yaparken bir ses geldi. Ağır bir ses. Trafik kazası olduğunu hissettik. Hemen o an koştuk. Arkadaşları çıkardık buradan. Akü kutup başlarını falan söktük. Dumanlar çıkıyordu. Bir tane şoför sanırım biraz sıkıntısı var. Belinde ve kolunda. Onu biraz toparladık ettik. Ambulans haber verdik. Diğer arkadaşları da sakinleştirdik. Su falan ikram ettik kendilerine. Trafik polisi ekipleri geldi, ambulans geldi. Ondan sonra ambulansla naklettik, gittiler hastaneye. Sanırım şu ortadaki refüjde biraz kararsız kalmış arkadaş, kullanıcı arkadaş. Oramı buramı derken ortadaki refüje çarpıyor. Ondan sonra buraya gelip savruluyor. Olay bu yani. Başka gördüğümüz bir şey yok.